Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber almış olduğum kozmetik diyelim. Yani pek kozmetik sayılmaz ama o tür eşyaları göstereceğim. Hadi bence başlayalım. İlk olarak şekilde bir kolonya aldım. Bu tırnaklarımı keserken bu kolonyayı kullanıyorum. Çok da iyi bir kolonya. Bu şekilde bir kolonya aldım ilk olarak. Diğer ürünümü gösteriyorum. Ee, diğer ürünüm ise şekilde bir saç açıcı sprey. Benim saçlarımı açmak uzun sürüyor. Çünkü saçlarım uzun olduğu için açmamız dediğim gibi uzun sürüyor ve çok çabuk dolanıyor benim saçlarım bu şekilde. Ve harika güzel kokuyor. Size de öneriyorum bu arada, çok iyi kokuyor ve çok iyi açıyor. Sonra şekilde bir asetonsuz saç çıkartıcı mendil. Bunu bana anneannem bir videomda getirmişti. Orada da göstermiştim. Çok iyi çıkarttığı için anneannemden bir daha istedim. Yani anneannem nerede olduğunu söyledi. Ben de oradan gittik aldık. Bu şekilde yeni bir paketi. Çok iyi. Aseton da çok fazla zaten kullanmamıza gerek kalmıyor. Zaten tanesi iki lira. Zaten bir tanesi iki lira falan. Bu tamamen bir bu şekilde bu da. O zaman diğer ürünümüze geçelim. Arkadaşlar benim kulaklarım delinecek. Onun için şekilde bir küpe aldım. Evet, daha delinmesine var. Yani delinecek ama zaten bir ay sonra ancak yeni küpe takabiliyorsunuz. Ama bunlardan çok, yani bir tane kalmıştı. Ben de direkt gördüğümde almak istedim. Takarım yani, bir ay beklesem de yine de takacağım sonuçta. Açılacak şekilde açıyorum ve içinde çok güzel, bakın. Bir dakika. Şu şekilde. Nerede kamera? Kamera. Şu şekilde iki tane çok güzel kaplumbağalı bir ım, küpe. Ve ım, sonra şu şekilde tokalar aldım. Renkleri çok hoşuma gitti ve şu şekilde saçımızı tutmak için çok iyi oluyor. Açmama zaten gerek yok. Zaten buradan görüyorsunuz. Evet, e, benim bütün aldığım şeyler bu kadardı. Bugünlük bu kadar alabildim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.